İsmim Ahmet Akyıldız. bin dokuz yüz seksen iki Sivas Gürün ilçesi doğumluyum. Evliyim. Üç tane çocuğum var. Takriben on iki on üç yıldır Edirne'de oturuyorum. Ticaret ehli olduğumuzu düşündüğümüz için kendimizi Edirne'de, Edirne ile alakalı ne yapabiliriz diye düşündüğümüzde aklımıza bu geldi.
Harika, çok güzel. Peki Ahmet Beyciğim, burada tam olarak ne tür hizmetler veriyoruz? Müşterilerinize, konuklarınıza sunabildiğiniz imkanlar nelerdir? E, kaç kişilik bir kapasitemiz mevcut?
Herkese ihtiyacına cevap verebiliyoruz. Bir kişi geldiğinde de, iki kişi geldiğinde de, üç kişi geldiğinde, dört kişi geldiğinde, beş kişi geldiğinde de, aile de geldiğinde alabiliyoruz. Yani beş çeşit oda kapasitemiz var. Bizim en güzel alıcı, kalıcı, akılda kalır tarafı şudur. Bir otobüs kapımıza yanaştığında otobüsteki kırk kişiyi alabiliyoruz. Kapasitemiz tam kırk kişi. Sabahları müşterimize belli saatlerde açık ve kahvaltı imkanı sunuyoruz. Asansörümüz binamızda mevcut. Arka tarafta balkonumuz, terasımız mevcut. Hal böyleyken kırk kişiyi rahatla bir gecede konaklatabilme imkanına sahip butik bir otel şeklinde Edirne'de hizmet veriyoruz.